E, sıklıkla sorulan sorulardan bir tanesi de ameliyatsız acaba göğüs büyütülebilir mi? Burada son zamanlarda geliştirilen yağ e, enjeksiyonları, yani yağın e, oraya e, verilmesi ile yapılan ameliyatlar, tabii ki e, bu ameliyatların e, bir sınırı var. E, yağ e, enjeksiyonu e, ancak e, memenin kısmi olarak e, düzeltilmesi, şekil e, e, oranlaması açısından yararlı olabilen bir yöntem. Ama e, tamamıyla derisi sarkmış, e, elastisitesini kaybetmiş bir e, kişide e, bu tür ameliyatın yapılması e, sonuç vermez. E, genelde e, biz e, silikon protezle yapılan e, meme büyütmelerini çok daha kalıcı, yararlı ve e, estetik açıdan tatmin edici buluruz.